Cumhurbaşkanı Erdoğan Asya turu kapsamında gittiği Malezya temaslarını tamamladı ve ziyaretin son gününde Türkiye ve Malezya arasında on bir kritik anlaşmaya imza atıldı. Başbakan Enver İbrahim'le kamera karşısına geçen Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan İsrail'e ateşkes tepkisi de geldi.
Son ateşkes mutabakatında da İsrail'in verdiği sözleri yine tutmadığını gördük.
Hedefinde yine İsrail vardı. İsrail'in katliam politikasında ısrar ettiğini söyledi. Tel Aviv yönetimine Gazze'deki zararları tazmin etmesi çağrısı yaptı.
İsrail, Filistin topraklarında sürdürdüğü işgale son vermeli ve sebep olduğu zararları da tazmin etmelidir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Malezya temaslarının ikinci gününde Başbakan Enver İbrahim tarafından resmi törenle karşılandı. İki ülke arasında on bir anlaşmaya imza atılırken iki isim kameraların karşısındaydı.
ASEAN üyesi ülkelerle Filistin ve Suriye'de altyapı, üst yapı diye bir şey kalmadı. Her taraf yer ile yeksan oldu. Burada atacağımız adımlarla gerek üst yapıda gerek altyapıda neler yapabiliriz? Bunu ilgili arkadaşlarımız beraber çalışacaklar ve buna göre de bu adımları atmanın kararını vereceğiz.
Malezya Başbakanı Erdoğan için dünya Müslüman aleminin lideri, adalet savunucusu ifadesini kullanırken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bir sürprizi vardı. Erdoğan Malezya Başbakanı'na beyaz tok hediye etti.